Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sebzelerim böyle güzel oluyor değil mi? Küçücük bahçem var ama vallahi bunlar yetiyor bize. Semizotlarını da eşim şey yapmıştı. Küçüktür ama çok güzel. Akdeniz marulu. Küçücük bahçem. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İlk benim kanalımdasınız. Yeni aboneler bekliyorum. Onu da söyleyeyim baştan. İlker'im kolay gelsin. Ne yapıyorsun?
Sağ ol.
Wow.
Buradan arkadan böyle çıkan şey semizotu.
O maşallah.
Dallarını alıyorum ki bayatlamasınlar diye.
Evet.
Gene taze çıksın. Almıştım burayı da bir daha alıyorum.
Aa, çok güzel bayağı olmuş. İki aileye yeter.
Yeter yeter, güzel çıktı. Şimdi onları topladım ya.
Ha.
Coşarlar.
Evet.
Yaprak açmak için. Alayım hepsini de bayatlamasınlar.
İyi tamam.
Tohumlanırlar. Ha, bu da çıktı.
Çok güzel. Bütün her.
Daha da toplasam çıkar kesin.
Evet, her yerden çıkıyor.
Heh.
Süper.
Tamam.
Eline sağlık.
Evet.
Evet arkadaşlar. Bugünkü salatamız bu.
Malzeme. Bu. Hepsini çektik.
Evet. Bahçemizden çıkan hasılat mı deniyor ona?
Hasılat.
Ha. Tam da dilimizde dilim dönmediği için soruyorum sana.
Mahsul.
Mahsude. Bugünkü çıkan bu. Valla kavursan soğanlı da yenir de eşim soğanlı yemiyor. Salata yapacağım sana. Bol limonlu.
Aynen. Bol limonlu salata yap.
Mis. Evet. Böyle Kocaali merkez değil mi burası?
Kocaali merkez.
Evet, belediye binasının arka tarafı. Ay yo, bu önden giriliyormuş.
Fark etmiyor. Önden de gidiyor, arkadan da.
Ha.
Burası okuldu eskiden. Okulu, okuldu komple.
Bura.
Önüne yazın açıyorlardı parka. Sonra okulu yıktılar, aşağıya aldılar.
Ha.
Daha büyük bir okul var aşağıda oraya. Oraya da belediye park yeri yaptı. Güzel oldu. Paralı olması güzel oldu, boş oluyor. Yoksa hep dolu oluyordu.
Evet. Hiç yer bulamıyorduk.
Yok. Şimdi de yıkıyorlar, toparlıyorlar. Daha da büyütecekler park yerleri.
Evet, veya eski evleri yıkılıyor.
Çok kalabalıklaşıyor çünkü her sene yüz iki yüz aile geliyor kesin. Taşınıyor yani buraya. Güzel oldu.
Parka mı gireceğiz?
Parka gireceğim. Hiç şeyi zorla, hiç zorlamam şeyi ya.
Burası Kocaali merkezine geliyoruz. Belediye.
Çek buraya, rahat et, güzel oldu burası park yeri.
Evet, herkes de çekebilir.
Aynen. Çek arabanı, işini hallet, boş. Şöyle girelim.
Şöyle gir.
Aşağı eksik daha iyi değil mi? Kimse dokun, dokanmasın bize.
Evet.
Şöyle daha iyi.
Eski binalar çok var burada. Ben burayı fazla çekmemiştim. Yıkılacak binalar. Bizim restore etmemiz yok ya. Restore etsek güzel olur da yıkıyoruz, yenisini koyuyoruz. Apartman kuruyoruz. Bunu yapıyor. Altlarını ayak yapacak herhalde. Öyle de söyledim ona. Sonra arka tarafa koyacağız. Minderleri koyacağız. Dışarıdaki minderleri onun içine koyacağız ki temiz dursunlar. Ortalıkta gözükmesinler diye. Lazım olunca oradan alalım. Hem de bu plastik yağmur girmez ona. Temiz olur.
Ayak demiştin ya, al sana.
He, İlker Ustam neler yapaymış. Evet.
Ayak değildim be, al sana ayak.
Ama ne yapayım, yerden yüksek olsun diye şey yaptım. Sanki örümcek girmeyecek ona.
Girer de. Şimdi bilelim.
Yine mi çivi çakacağım onları?
Çiviyle yapacağım onu ya. Vida falan alacağım. Aldım beşlik çivi almıştım ya.
Evet arkadaşlar, eşim bir şeyler uğraşıyor ama güzel olacak o minderleri.
Olmayacak olur mu ya? Ne kadar güzel olacak.
Minderleri koyacağız değil mi?
Çakabilirsek ne mutlu bana. Şimdi bunu tutmam lazım da.
Ben mi?
Sen tutamazsın. Sana tutturayım. İşte. Yapmak çok zor şimdi. Arkası var ya. Arkadan basınç yapamıyorum ya.
İyi. Ha, iki tarafına da çakacağım.
Dur, ortaya da koyacağım.
Aha. Bağlama. Şöyle göstereyim. Böyle. Güzel olacak arkadaşlar. O ön.
Oraya su almıyor ya.
Evet, örtüleri koyar.
Oraya su almıyor.
Su alsa da fazla ıslanmaz bunda.
Yok yok, orası kuru. Şeyin altı ya.
Hmm.
Sandalyeleri falan koyarız belki şuraya. Bir yapalım bakalım, sandalye boyu var mı onu da ayarlarım. Plastik zaten bir şey çürümez.
Yok. Güneşten şey. Onda sabah güneşi vuruyor. E, İlker Bey nasıl oldu orası öyle?
Oldu böyle işte. Şeylerin orada günlük kullanacak deniz şeyleri.
Aha.
Fazlaları kilerde. Hemen gelip alacağın şeyler burada.
Evet.
Bir şeyler daha koyarsa oraya.
Şimdi. E şunları da yerleştireceğim, şu minderleri.
He, olabilir.
Katlanıp konacak.
Evet. Aynen koyabilir.
Onlar iki kat oluyor.
Kedi çıkmaz. Üste bile koysan çıkamaz kedi.
Evet, kedi.
Oraya kadar zıplamaz.
Yok, oraya çıkamaz.
Kedi o.
Yağmur yağmasın diye ıslanmasınlar.
Yağmur yağmaz ki buradan.
E işte.
Burası doğu. Doğudan yağmaz.
Güzel oldu. Eline sağlık.
Yani.
Altları da altlıkları böyle oldu arkadaşlar. İş.
Değerlendirdik onu da.
Evet. Eline sağlık.
Rica ederim.
Güzel oldu.
Bunlar şey ya, iyiler aslında yani.
Şimdi dolaplarda geldi mi tam iyi olacak ama orada ayakkabıları gördün.
Kırmayacaksın onları işte.
Ayakkabı yılı.
Onları yıka koyarsın kenara. Şuraları bir toparlayalım bir de. Kileri de toparlayayım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, geldim, domateslerime bakacağım. Bugün biberler öyle büyümedi. Bunlar dolmalık biber ama domateslerim maşallah. Eşim yine bağlamış yukarı. Çekiyor. Yukarı bağlıyor onları. Güzel oldular. Eşim uğraşıyor bunlarla. Çok uğraşıyor. Allah razı olsun. Çok uğraşıyor domateslerle. Kazıyor, gübreliyor, bir şeyler yapıyor devamlı. İşimiz zaten bu. Semizotlarını da kop toplamış farkındaysanız. Biberlerin maşallahlık. Ablaları ha bilir baksanız. İlgisini insanı çekmez olur mu? Bunlar hem de kandıra biber. Ay şunun güzelliği maşallah. Çok cılız da büyüyorlar. Eşim gübreliyor gerçi bunları. Ama şunlar çok güzel açtılar. Bu üç burunmuş herhalde. Evet, eşim almıştı onları üç burun. Aslında fazla yemez, öyle çiğken yer. Fazla üç burunu sevmez. Bu ince biberi sever de ben az aldım. Ama Allah'ın izniyle çok verecektir inşallah. Allah'ım sen çoğalt onları. Lahanalarım da kendinden geçti. Kurt mu ne geldi onlara. Kırdım, bir yemek yaptım. Ama bunlar böyle işte. Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yine aboneler istiyorum. Abonem yok. Çok memnun olurum. Her şey gönlü, her nereden seyrediyorsanız selam olsun. İyi ki varsınız. Uzaktaki dostlar, arkadaşlar, canlar. Nasıl diyeyim? Şöyle çekeyim. Hayırlı günleriniz olur, hayırlı vakitler olur inşallah. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun.